Yardımcı antrenman diye oyun oynuyoruz. Yanımda Ali de var.
Merhaba. Bak bak işte
Bu oyunu biz daha önceden oynadık, yüzden biliyoruz. Sizin için de oynuyoruz. En baştan oyn- oynuyoruz şu an.
Evet. Kafam gücüm boşuna gitti.
Bir sürpriz sürpriz canını aldım. Sola.
Ne oldu?
Ya.
Ya bu, bu şu oyunun şurasını yapamamışlar. Bıçak alıyorum ama silah sesi çıkıyor.
E Ali ama önemli olan bıçak vurması. Bize ne sesinden? Lan.
Allah belanı.
Hayır ya.
O Çınar meydan savaşı çıktı. Benim, benim telefona bak. Bak bak.
Hani oha, Ali'nin telefonunda meydan savaşı çıkmış.
Allah Çınar telefonu.
Böyle arkadaşlar Ali'nin kanalında bu videoda ismini söyleriz. O video, onun kanalında bakmayı unutmayın. Ali'nin telefonunda nasıl gözüktüğünü merak edenler bakabilir. Kanalın ismi ne Ali?
Nerede lan? Ali Fiyatı nerede abi? Nerede abi?
He, arkadaşlar ism, ismini veriyoruz. İsteyen on kanalından da bakabilir. Benim kanalıma da bakabilir.
Şöyle
Arkadaşlar bir de birazcık daha gayret yüksek daha güzel olacak. Evet arkadaşlar. Altı aboneyiz şu an. Gayet güzel.
Benim abonem yok.
Aynı Lütfen abone olun. Onun için de destekleyin her yere. elli altı abone olduk. Biraz daha gayret gösterelim arkadaşlar ve yüz aboneye varalım artık.
yüz abone biraz zor.
Zor Ali ama bizim ailemiz yapabilir gayret gösterirse.
Aynen. Bizim ailemiz çünkü çok çok güçlü bir grup. Değil mi?
Ali öldü mü ben anlamadım lan. Öldükten yok.
Lan benim canım az önce çok azdı. Ha doğru, o maçı kazandım.
Öldüm lan. İlk defa videoda ölüyorum. Hayır canıma aslında ölünce daha iyi lan. Canım full oluyor.
Gerçekten.
Kaydetme yerim yerinde birinciyim zaten.
Lan ölürken canım nasıl ölür?
Üçüncü bölümde de oldu.
Lan onu öldürüm derken bana pompalı sıktı ve kendisi öldü.
Lan.
Ne oldu?
Bir dakika şurada. Ay biz oraya nasıl çıkacağız ya?
Nereye? Hop. Aha.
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 Lan altında bir şey doldu. Bak altında bir şey doluyor. Oraya geldim şu an gizli alan diye.
Aa, taşın arkasına saklanmış.
Hı.
Hı. Gizli nesne de geliyor arkadaşlar yakında.
Burada boss mu vardı Ali?
Herhalde. Evet herhalde yani. Yoklu.
Yok yani. Güzel. Sen ikinci bölümde misin Ali?
Ne? Evet.
Ben geliyorum. Tabii biz bu yerlerin daha her yerini oynadık. Oyunu bitirmek üzereyim. Sadece bir bölümüm kaldı önümde.
Benim de iki, benim de bir haritam kaldı. Onu da yaptığımızda o da önümdeki.
Oh. Ha, ay.
Bu ne lan, bacağıma bak.
Ay. Bir şey olmaz Ali.
Ya Çınar bunu yastıkta koyma bak. Ya öldüm ya.
Fark etmez, bir şey olmaz. Tamam, yok. Yok tamam mı? Hiçbir şey yok, düşürmedik.
Aha öldüm.
Tamam mı? Düşürmedik hadi, biz bir şey yapmadık, tamam mı?
Ne? Gözüm.
Bizim için çok zor bulunan bir şey. Şöyle buraları arayalım, belki bulurum ben de.
Lan hayır. Ay canım bir atak sen.
Seni sevdim. Ben burada
Dal var da dal kurtardı beni. Oh ikinci yeri kay yok, birinci yerde burası. Birinci yeri kaydet. Taşın arkasına saklanmış lan.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben bunları hiç rahatsız etmeden dimdirek gidiyorum. Gerek görmüyorsunuz yani, öldürünce bir şey olmuyor, bir şey değişmiyor.
Hmm. Ya şurada nasıl gideceğiz ya?
Şuraya mı?
Hı. Hayır buraya.
Ali bir zıplamayı dene. Belki benim gibi bir şeyler çıkar. Zıpla öyle.
Ha.
Ben zıplamayı denedim, denedim, denedim. Çık ben sonunda. Ya bir durun arkadaşlar. Öldürdüm galiba. Ama sıkıyorsunuz zaten iki kere aynı. Oha yavaş. Çıktım sonunda. Oh, nasıl gidiyor? Ben öyle bir şey söylediysem. Ben de bu sıraları çıkmayı denedim. Çıkılmıyor işte.
Neyi? Olmuyor. Hayır ben keyfinizi de. Şimdi altmış altmış gideceğim. Yanamaz zaten ya.
Benim de ya. Aa, can can.
Aa, aynen. Adam.
Bir hasar yediğinde ölürüm ha.
Bir mi? Hani? Hani cidden ölürsün ben. Ya. Hadi ya, havada alıyorum bak. Havada. Uh. on dakikalık video oldu şu an.
on beş dakikalık.
Sen benden önce başladın. Ben beş dakika geç geldim arkadaşlar. Çünkü e, böyle garip bir şeyler oldu tabletime falan.
Yalnız benim ölme şansım baya baya var. Çünkü biz, bak canıma bir bir hasarla ölürüm.
Neden? Wow. Benim de üç hasarla.
Öldüm ya. Bir hasarla dedim. Ya kanka oyun bizim gıcımıza bir şey yapıyor bak. Şu yukarıdaki yerleri alamıyoruz.
Ne yapıyor? Hareketleri.
Yani yukarıda böyle torbalar var ya, bazılarını alamıyoruz.
Evet. Aynen. Bir yerde A K M vardı, alamadım onu.
Ondan ya. Ya öldüreceğim kendimi.
Yine havada.
Benim havada. Senin niye hiç hep havada oluyor ya?
Bilmiyorum neden.
Bir dakika şu iki bin liramla gidecek markete gideyim.
Canım yükseltti. Ben markete girdim bile. Lan Çınar aynı yerdeyiz. Oo Çınar aynı yerdeyiz.
Ha.
Bak. Aa kalkanlılar geldi.
Ben öldürdüm ikisini de.
Geçmez.
İlk önce adamların hepsini öldürmen lazım. Ben öldürdüm.
Ben öldüremedim. Ne vuruyor lan?
Evet arkadaşlar, bölüm üçe geçiyoruz.
Ben geçmedim şu an. Geçeceğim birazdan. Aa ne oldu? Animasyon geldi. Aa bu ne?
İşte animasyon geliyor. Oo. Bizim robot gidiyor, umarım kazanır.
Aa boss'ta mısın?
Evet.
İlk başta boss mu vardı?
Boss vardı ya.
Aa doğru. Aa bak yiyeceğim.
Neden?
Boss var. Ha hatta yemeyeceğim. Ay.
Ya bu kanka bir git ya, sen de yürüsene.
Ama daha olacaklarını bilmiyor.
Evet. Üzerine başka bir kötü robot düştü.
Ama o biraz zor. Değil hatta.
Birazcık ya.
Hmm.
Birazcık zorluyor insanı.
Mesela hani sıkıyor ya. Orası birazcık sıkıntı.
Aynen. Lan hayır. Lan hayır, buraya düştüm.
Ben hepsini öldürdüm de gidemiyorum. Ben buraya geldim.
Ha? Bir dakika ben video çekiyorum. Ha?
Misafir var. Ben buraya geçtim. Gizli alan çok Ali.
Hı.
Bak burası gizli alanmış. Burada kutu var, tamam mı? Onu, onu kırdın, gizli alan bura.
Evet.
Hay ben. Tuzak var. Siz ölmeyi hak ettiniz. Ay ne havada ya.
Bu içinde meydan savaşı tabi telefona bak.
Oha meydan. Evet devam ediyoruz.
İki hasarla öldüm. Yine iki hasar sonra öldüm.
Heh. Evet. İki saat sonra öldürdün sen.
Burası gizli yer.
Evet.
Kutuyu kırdım.
Bir gidiyorsun, gizli alanı gidiyorsun saçmalık.
Lan kız arkadaşlar. Ay ben şimdi. Ne yapacağım?
Abi neden? Onun intikamını al Ali.
Aldım zaten. Bunu evet kız arkadaşlar sizi hemen buraya yeter ya. Sinir ettiniz beni ya. Değil mi yani?
Hey sinir etseler ne olacak? O adam gelir en sondaki büyük adam seni ağzına eder.
Ben onu öldürüyorum ki.
<laughs>
Ama burada gelmediği için.
Yani. Ama sonrasında duyar bu dediklerini.
Ama köpek de sıkıntı biraz.
Çocuklar sıkıntı değil ya. Birinci bölümden gelir miyiz ki oraya?
Benim için biraz sıkıntı. Yok bence gelmez ya.
Bu bölümü de geçelim Ali benim olduğum bölümü. Yeterli.
Bence de ya. Yani bu boss bölümünü geçelim. Öldüm ya.
Ben öldüm sen.
Ben de ölmedim.
Oğlum ben sıkıştım şuna biraz kaydı ya.
O hani oldu şu şey küçücük nokta.
Nokta değil o.
Kare parçası. <laughs>
Anne yaşlama var mı?
Arkadaşlar bu boss. Ama bu bize saldırmıyor.
Boss'a mı geldin? Nasıl boss'a geldin?
Bağırıyor sonrasında da kaç ya. Ama biz hariç.
Nereden? Ölüyorum biliyorum. Ya işte canım burada bu kadar fazla sinir ediyorum.
E benim de bir vuruşluk hasarım var mı?
Evet. Açtım bunu. Ha ya ya.
E benim bir vuruşluk hasarım vardı ya. Hani bu robot kara atladığı için kaybettim ama zaten dibinde olduğu için checkpoint.
Burada canım çok az kalıyor işte ya.
Arkadaşlar burada gördük hemen atlıyoruz.
Şu işte taramalı, taramalı vuruyor, sıkıyor ya. Onlar çok pompalı. Bu sefer canım bayağı kaldı. Ben şimdi bu tarafa vurdum, bu tarafa düştü.
Neyse.
Şunun kaybı oluyor şimdi. Kötü. Lan ne oluyor? İkide bir dikene düştüm. Ne oldu? Hadi boss'a girelim artık. Bu ne ya?
Aa geçtim Ali.
Geçtim mi?
Evet geçtim tekte. <laughs> Kafasına bakın. Göbek atıyorlar.
Ha, anladım.
Diyor, olmuyor.
Uh. Evet arkadaşlar.
Hadi evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. E şimdi iki ve bir yani ikinci harita birinci bölüm. Bunu burada bırakıyoruz. P'lere geliyoruz şimdi. P bir, P iki var. P bir P iki oynadıktan sonra başka bir şey yok. Altı kere bu, bunu oynayacağız. Bu harita geçecek. Başka. Yok. Güzel sekiz. Güzel. Birinci arama bitti.
Görev tamamlandı oyunda iki bin iki yüz adet bilmem ne diyor.
İkinci ha, altı.
İşte ben de içinde kaldım. Kızı öldürmüşler, hay ben sizin. Geliyorum lan boss. Boss'a geldim ben, o boss'u ağzına edeceğim şimdi.
Sonra P'leri başlayacak, başlayacaksın hele.
Evet. Biliyoruz zaten. Vuruyorum lan. Gelin buraya. Ya işte alttan vuruyor ya, o sıkıntı ya.
Oha Ali A K M ile oynuyor ben. Evet, elinde A K M var.
Öldük ya.
A K M ile geçeyim lan ben. Ne olur? Bir dakika, burada bir sürü şeyler falan var. Geç oradan. Sizi de alırım şöyle. Saniyeniz bitmez.
Tam orada
Hadi sen onun dibinde durursan tam dibinde basar.
tam dibinde durunca basıyor mu?
Evet. P ikideyim hadi ben. Sonrasında bitiyor. Sıfır A K M silahı.
Ben geçemedim bu boss'u lan. Niye böyle oldu bu sefer?
Senin sorumluluğun.
Aa, bir planım var. Gel bak şimdi izle.
Ali atlasana onu.
Oha öyle de böyle mi çıkıyor? Ah, alttan sıktım bir.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Lan benim olduğum yere niye zıplıyorsun? Sonunda kurtuldum.
Ha. Ay.
Şu ölüyor herhalde. Ya. Sinir bozucu.
Ohay baksana. Ağır çekimi aldı.
Oradan böyle vuracağım. Oradan da şöyle vuracağım.
Ali bozukayla.
Oradan böyle vuracağım.
Benim telefonum.
Oradan da öyle vursun.
Ko. Ko. Ko.
<laughs> Abi tamam abi. Tam buraya düştü. Oraya düştü. Aa öldürdük be.
Ben bitirdim.
<sighs> He. Kafası uçmuş şimdi de geldi geldi. Ey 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 göbek atıyorlar.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Ey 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 yapıyorlar.
Sizi seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Ha, evet arkadaşlar.
Bye.
E, ana hikaye keşke aşama sekiz, iki eksi bire geldik.
Videomuz buraya kadardı.
Yani iki bölüm bölüm bir. İkisi ikinci, ikinci harita bölüm bir.
İkinci harita bölüm bir.
Bu videomuz buraya kadar olsun.
Evet.
Sonra devam edelim biz. Hadi bay bay, sizi seviyorum.
Bay bay, sizi seviyoruz.